Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz on dört Nisan Pazartesi günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte BIST yüz teknik analiz yapmaya çalışacağız. Ve bu hafta değerlenebilecek hisse senetleri mevcut. Bu hisse senetlerinin yine teknik analizini yapmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da yine gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselerin teknik analizine Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Ve hemen konumuza dönelim. Değerli dostlar, dün kısa vadeli hisse senetleri paylaşmıştım. Video zaten bulunmakta. Bu hisseler yarın değerlenebilir şeklinde ve o hisseler bugün e, Devimot olan yüzde yedi buçuk oranında yükseliş sağladı. Odine hissesi yüzde iki buçuk yükseliş sağladı. E, Entra hissesi vardı. O da yine yükseliş sağladı. yüzde sıfır virgül kırk dokuzluk yanlış bilmiyorsam. Ve bir hisse vardı yanlış bilmiyorsam o da Binho'ydu. E, Binho hissesi yüzde sıfır virgül ellilik bir gerileme yaşadı. Genel olarak ağırlıklı olarak pozitif bir sonuç olarak bizlere yansıdı. Yani hisse senetlerinin analizlerini başarılı bir şekilde yaptık ve bugün de çok güzel bir şekilde yükseliş sağladı. Dolayısıyla kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi ihmal etmeyin. Bu tarz hisseleri ben ücretsiz bir şekilde sizlere paylaşmaktayım. Bakın, ücretsiz bir şekilde yapan yok böyle bir şey. Hani gidersiniz üyelik verirsiniz iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira. Böyle bir durum yok. Yani ücretsiz bir şekilde ben size burada e, potansiyel gördüğüm hisse senetlerini paylaşıyorum. Bununla birlikte Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Orası da yine ücretsiz. E, oraya gelerek de yine e, borsaya dair güzel e, son dakika haberleri alabilirsiniz. Yatırım stratejisi hakkında faydalanabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz ve istek hisse analizlerini orada paylaşmaktayım. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa da Telegram'da e, bunun sonucunu alabilirsiniz. Yani bunları size ücretsiz olarak yapmaktayım. Bunu yine belirtmekte fayda var. Şimdi bu videoda paylaşacağım hisselerde bu hafta e, güzel bir şekilde kar getirebilir. Çünkü tam trendler kırıldı kırılacak, tam desteği geldi gelecek derken yani hisselerin e, artması an meselesi. Dolayısıyla ben bunları da yine bu videoda paylaşmaya çalışacağım. İsterseniz bir BIST yüzün teknik analizini yapalım. Daha sonra model portföyümüzü ve hisselerin teknik analizlerine geçelim. Şimdi BIST yüz endeksine baktığımızda bugün yüzde sıfır virgül kırk beşlik artış ile dokuz bin dört yüz yirmi üçte kapanışını yapmış. Ve baktığımızda yine konsolidasyon hareketi devam etmekte BIST yüz endeksinde. Ve şu anlık güncel destek noktası dokuz bin yüz doksan dokuz olarak bizlerin karşısına çıkmakta. dokuz bin dört yüz elli altı ise güncel direnç noktası olarak bizlerin karşısına çıkmakta. dokuz bin dört yüz elli altının üzerine atıp kapanması halinde dokuz bin altı yüz beş güncel direnç, dokuz bin dört yüz elli altı ise güncel destek noktası olarak karşımıza çıkabilir. Genel olarak BIST yüz için söyleyebileceğim teknik analiz bilgisi bu yönde. Bununla birlikte bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. O faiz kararında da yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte düşüncem, beklentim pas geçilmesi yönünde. Yani herhangi bir faiz arttırımı veya indirimi ben açıkçası beklemiyorum. Bunu da yine ilerleyen günlerde bakıp göreceğiz. Tahminim bu yönde. İsterseniz bir hisselerin durumuna bakalım ısı haritası üzerinden getirileri götürüleri ne olmuş. Daha sonra model portföyümüzü analiz edip hemen hisselerin teknik analizlerine geçelim.
Evet kıymetli dostlarım, şu anda ısı haritasını açmış bulunmaktayım ve şöyle bir karma görüntü karşımıza çıkıyor. Ağırlıklı olarak negatif ve nötr sayısı bulunmakta. Pozitif sayısı bunlara göre daha az olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yüzdelik dilimleri, getirileri, götürüleri yuvarlama hesabıyla okuyacağım. Bunu yine belirtmekte fayda var. Tam getiri götürü sayısını, yüzdesini ekranda görebilmektesiniz. İsterseniz başlayalım. Şöyle bir finans bölümüne baktığımızda Garanti hissesi yüzde sıfır virgül ellilik gerileme söz konusu. İş Bankası yüzde bir buçuğa yakın gerileme söz konusu. Akbank'a baktığımızda yüzde sıfır virgül ellilik artış ile nötr seviyede. Yapı Kredi Bankası yüzde sıfır virgül ellilik yuvarlama hesabıyla artış ile nötr sayılabilecek bir seviyede. Sabancı Holding yüzde sıfır virgül ellilik gerileme ile negatif. Vakıfbank yüzde bir buçukluk gerileme ile negatif. Halkbank yüzde sıfır virgül yirmilik gerileme ile e, nötr seviyede. E K G O negatif. E, Türkiye Sigorta pozitif olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Türk Hava Yolları'na baktığımızda yüzde birlik yuvarlama hesabıyla artışta. Pegasus yüzde birlik gerileme ile e, negatif seviyede. E, T A V Havalimanı nötr sayılabilecek bir seviyede. E, Çelebi Havalimanı negatif seviyede. Floto'ya baktığımızda yüzde sıfır virgül yirmi beşlik artış ile nötr. E, Şişecam pozitif sayılabilecek bir seviyede. Arçelik nötr. Tofaş pozitif, Otokar negatif olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Ereğli'ye baktığımızda yüzde ikiye yakın e, yuvarlama hesabıyla pozitiflik durumu söz konusu. Oyak Çimento yüzde bire yakın bir artış ile pozitif sayılabilecek bir yükseliş söz konusu. Koza Altın yüzde dörde yakın güzel bir yükseliş söz konusu. E, Çimsa'ya baktığımızda pozitif. E, Borusan'da nötr denilecek bir seviyede olduğunu sizlere söyleyebilirim. Koç Holding'e baktığımızda yüzde sıfır virgül elliye yakın bir gerileme ile nötr. Tüpraş yüzde sıfır virgül yirmi üçlük gerileme ile nötr denebilecek bir seviyede olduğunu size söyleyebilirim. Aselsan'a baktığımızda yüzde sıfır virgül sıfır sekizlik artış ile direkt nötr seviyede. Bimaş'a baktığımızda yüzde bir virgül sıfır sekizlik artış ile pozitif sayılabilecek bir seviyede. Migros nötr, Doğuş Otomotiv negatif, Doğan Holding e, pozitif olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Enka'ya baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın gerileme söz konusu. Coca-Cola yüzde iki buçuğa yakın artış söz konusu. E, bununla birlikte Turkcell'e baktığımızda yüzde bire yakın bir gerileme söz konusu. E, Türk Telekom yüzde bir buçukluk gerileme söz konusu. Sasa Polyester'e baktığımızda yüzde iki buçuğa yakın bir artış durumu söz konusu. Gübre fabrikaları pozitif. Enerjisa negatif. Aksen nötr. E, Astor Enerji negatif. E, Türk Traktör negatif olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Genel olarak endeksin bu şekildeki artışına rağmen e, hisselerin durumları bu şekilde. Negatif ve nötr sayısı fazla, pozitif sayısı buna göre daha az olduğunu sizlere söyleyebilirim. Genel olarak getiri götürü bu yönde. İsterseniz model portföyümüzü analiz edelim. Getiri götürüsü ne olmuş bir buna bakalım. Daha sonra bu hafta değerlenebilme potansiyeli olan hisselerin hemen teknik analizine geçelim. Evet değerli dostlarım, şu anda model portföy tablosunu açmış bulunmaktayım. Express model portföye baktığımızda platform hissesindeki pozisyonumuz devam etmekte. A V D ve Ray Sigorta'daki pozisyonumuz devam etmekte. E, yüzde sıfırda nakit değerlendirmemiz bulunmakta. Tamamını e, hisselere yatırdık zaten.
E, bununla birlikte platform hissesinde otuz liralık bir hedef fiyatım var. A V D'de otuz liralık hedef fiyatım var. Ray Sigorta'da da üç yüz elli liralık hedef fiyatım söz konusu. Duruma göre realizasyon yapılabilir şeklinde de ibare söz konusu. E, bununla birlikte portföy sanal bir portföydür. Bunu belirtmekte fayda var. Getirilerimiz, götürülerimiz burada bulunmakta. İlk hafta yüzde on sekizden fazla getiri yapmıştık. E, ondan sonraki hafta yüzde yedi buçuğa yakın bir getiri yapmıştık. Yuvarlama hesabıyla yedi buçuk denebilir zaten. E, geçen hafta da ne yapmıştık? yüzde dokuzluk bir gerileme yapmıştık. Onu zaten not etmemişim. Onu da not etmem lazım buraya. Dolayısıyla toplam getirimiz yüzde yirmi beşte yüzde on altıya kadar geriledi. Bugün de zaten yüzde sıfır virgül kırk dörtlük artış var. Yani yüzde on altı virgül on yedinin üzerine yüzde sıfır virgül kırk dörtlük artış eklediğimizde çıkan sonuç toplam getirisi portföyün. E, bunları daha hesaplamadım. Bunları zaten ilerleyen zamanlarda düzenleyeceğim. Hatta bu videodan sonra düzenleyeceğim. Diğer videolarda daha değerli toplu olabilmesi için. Dolayısıyla portföyümüz bu yönde ve mümkün olduğunca hedef fiyatlara kadar taşımaya çalışacağım bu hisseleri. Belki dediğim gibi her videoda ben neredeyse bunu söylüyorum. Platform hissesinin sonradan alınan yüzde yirmilik kısmını belki daha iyi bir fırsat çıkarsa realizasyonunu sağlayabilirim. Kar realizasyonunu. Dolayısıyla düşüncem bu yönde, e, taşımaya devam ediyoruz. Zarar da olacak bu ilerleme sürecinde, kar da olacak, e, nötrlük de olacak. Dolayısıyla bunlara hazırlıklı bir şekilde girmek lazım. Telegram adresimiz yukarıda bulunmakta. Abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Ayrıca bu model portföy yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da belirtmekte fayda var. Sadece bilgilendirme amacıyla paylaşılmıştır. Bunu da belirteyim. İsterseniz potansiyel gördüğüm hisselerin hemen teknik analizlerine geçelim. Evet değerli dostlarım, birinci hissemiz M R G M O. Şimdi M R G hissesine baktığımızda, e, burada bir potansiyel söz konusu olabilir. Şimdi haftalık grafikte baktığımızda burada şöyle bir çizgi çekmiş bulunmaktayım şu kısımda. Ve buradaki direnç kırılmış. E, bayağı güzel bir şekilde kırılmış, hem de güzel bir mumla kırılmış. Dolayısıyla şunları size söyleyebilirim. Hisse, e, değerlenebilir kısa vadede. Bunu yine altını çizmekte fayda var. beş otuzun altındaki kapanışlar, e, grafiği negatif yönde etkileyecektir. Bunu belirtmekte fayda var. Dolayısıyla beş otuz stop loss noktası olarak karşımıza çıkmakta. Yani beş otuzun altına düştüğü anda stop loss uygulanması gerekebilir. Çünkü beş otuzun altına inmesi halinde grafik negatif olarak etkilenebilir. E, dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. E, şu andaki hisse pozitif olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Bugün yüzde yedi buçuklukta artış sağlamış ve güzel bir şekilde, kuvvetli bir şekilde, e, bu aradaki direnç çizgisi güzel bir şekilde kırılmış. Bununla birlikte yatırım tavsiyesi olmakla birlikte benim hedef fiyatım altı lira yirmi kuruş. Lakin sizlere verebileceğim bilgi şu yönde olacaktır. Mesela bu fiyattan aldınız diyelim. Üzerine yüzde üç beş koyduğunda hemen satıp çıkın. Yani bu tarz hisseler riskli hisseler. Tutup bir Koç Holding kadar, e, ne bileyim bir Froto kadar, ne bileyim bir Tüpraş kadar rahat olabileceğiniz hisseler değil. Yani trade amacıyla verdiğim hisseler bunlar kısa vadeli değerlendirilebilecek hisseler. Dolayısıyla terste kalabilme imkanınız söz konusu olabilir. Dolayısıyla hızlı bir şekilde yüzde üç beş geldiğinde hemen satıp çıkın. Yani, e, doymasını bilin. Yani yüzde üç beş geldi diyelim, doyduk deyip çıkın. Yani fazla açgözlük yapmaya gerek yok bu hisselerde. Kuluçkaya yatmaya gerek yok. Kısa vadede değerlendirebilmeniz için ben bu hisselerin analizini burada paylaşmaya çalışmaktayım. Bunu yine belirtmekte fayda var. E, M V G hissesi için de söyleyebileceğim bu. E, bunun haricinde söyleyebileceğim ekstra bir şey yok ve yatırım tavsiyesi de değildir. Haftalık grafikte bakmış bulunmaktayım. Dolayısıyla bu mumun, e, çıkışı gayet güzel olmuş diyebilirim. Evet, isterseniz ikinci hissemize hemen geçelim. Evet, ikinci hissemiz ise SmartX yazılım. Şimdi Smart hissesine baktığımızda, e, yirmi sekiz yetmiş dörtte bir pozitif kapanış söz konusu yüzde sıfır virgül kırk ikilik artış ile ve baktığımızda yine buna da haftalık grafikte bakıyoruz. E, düşen trend neredeyse kırıldı, kırılacak. Bakın kırıldı demiyorum. Kırıldı, kırılacak. Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Baktığımızda otuz liranın üzerine çıkması halinde, yani otuz liranın üzerinde kapatması halinde diyeyim, çıkması bizi ilgilendirmez. otuz liranın üzerinde kapanış yapması halinde bu hisse düşeni kırmış olur. Düşeni kırması halinde ise, e, hisse pozitif olarak değerlenebilir ve ilk direnç noktası otuz iki yirmi dört olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Bununla birlikte ikinci direnç noktasını çizmek gerekirse o da, e, otuz beş doksanda otuz beş yetmişte yer almakta. Dolayısıyla önünde iki adet direnç noktası bulunmakta. Destek noktası da yirmi altı elli olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Lakin ben size şunu söyleyebilirim. Bu hissede de deminki hissede olduğu gibi aynı düşüncem geçerli. Nedir bu düşüncem? E, hisse otuzun üzerinde kapanış yaptı. Siz de aldınız diyelim, örnek veriyorum. Hemen üzerine yüzde üç beş geldiğinde satıp çıkın. Bakın bu SmartX hissesi uzun vade değerlenebilir. Ben bunu YouTube'da videolarını paylaştım. Ve sevdiğim de bir hisse senedi. Lakin ben burada size bunları, e, kısa vadede değerlendirebilirsiniz diye veriyorum. Yani burada alıp da bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra satın diye vermiyorum ki belki de belli olmaz. Bir ay, iki ay, üç ay sonra belki bu hisse ikiye katlayacak. Bilemeyiz. Bakın bilemeyiz. Lakin ben burada kısa vadede değerlendirebilmeniz için bu hisselerin burada analizlerini paylaşmaktayım. Dolayısıyla üzerine yüzde üç beş geldi mi doyduk deyip çıkmasını bilin. Deminki hissede anlattığım gibi. Keza dünkü hissede de ben aynı konuşmayı yaptım. Dünkü videoda daha doğrusu. Orada da yine hisseler paylaştım. O hisseler bugün değerlendi ve dünkü videomda demiştim ki yüzde üç beş üzerine geldiğinde satıp çıkın. Yani yüzde üç beş derken yüzde iki geldiğinde de üçü beklemeyin. E ne bileyim yüzde dört geldiğinde yüzde beşi beklemeyin. Yani ona göre siz ayarlayın.
Hani biz bize burası yeter, okey ben beğendim çıkıyorum diyebileceğiniz noktadan çıkın. Yani fazla abartmadan diyorum. Dün de aynısını söyledim ve bugün o hisseler arttı. Çıkan varsa veya giren varsa bilmem, giren varsa çıktıysa karını aldı. O şekilde size söyleyeyim. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunda da yine hızlı bir şekilde ufak ufak karınızı alıp çıkın. Eğer alabiliyorsanız, yani dikkatli ve temkinli olun, bunu demek istiyorum sizlere. E, stop loss noktalarına uyun. E, bu hisse için vereceğim stop loss noktası herhangi bir şekilde yok. E, otuzun üzerine çıkması halinde pozitif olarak yansır bize e, üzerindeki kapanış. E, tekrardan otuzun altına inmesi halinde de negatif olarak yansır. Bu şekilde şey yapılabilir. Veya siz de TradingView'de bu şekilde bir e, maviyle çizdiğim gibi bir trend çizgisi çizin haftalık grafikte ve bu e, trend çizgisinin aşağısına inmesi halinde ve kapanması halinde zaten hisse e, daha doğrusu trend formasyonu negatif yönde etkilenmiştir. Yani dolayısıyla trend bozulmuştur demektir. Bunun üzerinde kalması halinde pozitif olarak yansıyabilir. E, genel olarak değerlendirmem bu yönde. Yani bunda otuz üzerindeki kapanışa dikkat edin. Diğer hissede de deminki anlatmış olduğum bilgilere uymaya çalışın ve yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Yani almanız satmanız durumunda bunun sonucunda kar veya zarar etmeniz halinde sorumluluk tamamen size aittir. Evet değerli dostlarım, videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa hisselerin teknik analizlerine ulaşabilmek için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.